Evet dostlar, herkese merhaba. Aracımızı komple stoğa çevirdik. Bugün 15 gün önceden Çubuğa gezici muayene istasyonu geliyordu. Gezici muayenede 15 gün önceden yaptırdık. Aracın arkalarda spacer var şu an 2 santim. 3 santimde basık, bu şekilde geçirdim muayeneden. Önlerde coilover var. Coilover'ları benim özel ustam lastikçim havaya kaldırmana gerek yok dedi. 8 yeter dedi. Buradaki amaç şu yay boşta kalmayacakmış havaya kalktığında. Yani o yüzden 9'a 10'a kadar zorlamayın. Zaten Başaran da Kadir abim de aynısını söylüyor. Farlarımız şu şekilde. Farlarımız Amerikan parkları gizli özellikten kapattık. Sislerde led xenon var. Kısalarda led xenon var. Parklarda da fotonun uzunların üstünde olan, ledlerin üstünde olan park ampullerinden var. Yani gündüz farıyla birlikte yanıyor. Normalde sarı ampullerde önde gündüz farı yanar bir kaba şekilde. Yakınca kısar. Bunda kısmadı. Sıkıntı olmadı. Uzunlarımızda da yine led xenon var. Onun dışında arka çakarımız vardı. Onu normale değiştirdik düğmeden. En önemlisi egzozu söktük. Şunun altında iki tane amfi var. Amfi adam bakmadı bile. Lastiği burada gördü, diğerini de gördü. Kutu basımızı da söktük. Burada büyük kutu bas vardı. Onu da hallettik. Yani sonuç olarak 2000 kaçtayız? 23'teyiz biz. 2025'e selamünaleyküm diyebiliriz artık. Evet babacım, geçtik mi bakalım, şu evrağı bir alalım. Evrağımız da bu şekilde, hayırlı uğurlu olsun. 01 02 2025'e kadar. Allah aşkına yazdı, kusura bakar mısın? Motor no'yu sordum. Neden hiçbir araçta motor no okunmuyor dedim. O motorun altında diyor. E niye o zaman kusur olarak yazıyorum? Devletin şeyi dedi. Camlar sonradan film doğru. Ön cam sileceklerimi daha yeni değiştirdim. Öylesine yazmış muhtemelen. Kısa far hayatı hatalı diyor. Ona hepsini öyle yazıyorlar. Durum bu. 2025'e kadar kalırsa görüşürüz.